Biliyorsunuz akustik ses bilimi. Burada mimarlık, mühendislik ve ses biliminin gerçekten tam olarak bütünleştiği bir alan görüyoruz şu anda biz burada. Ses bilimi yapı akustiğiyle hacim akustiğini tam olarak harmanladığı bir yer. Nedir yapı akustiği? Şu anda konuştuğumuz seslerin dışarıdaki seslerle izolasyonunu sağlayan, yani sönümlenmesini sağlayan bilim. Ama hacim akustiği müzik aletinden ya da işte kaynağından çıkmış olan sesin tekrar bütün izleyicilere homojen bir şekilde dağılmasını sağlayan bilim. Bu ikisinin ortaya çıkardığı bu olağanüstü salonu birazdan göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi küre, iki tane kocaman küre. Dışarıdan da gördüğünüz sanki uzaydan gelmiş konmuş uzay mekikleri gibi duruyor. Bu içeride biraz sonra göreceğimiz salon, bütün dünyada da uygulanan salon tiplerinden, konser salon tiplerinden üzüm salkımı denilen bir mekanı anlatıyor. Burada iki tane eliptik bir salon, iki tane merkezi olması hem orkestranın hem de izleyicinin aynı anda hakim olabilmesi anlamına geliyor. Şu gördüğünüz kafeteryanın altında mavi salon dediğimiz küçük oda müziğinin olduğu salon var. Orası 500 kişilik. Burada biraz sonra göreceğimiz şu ana salon 2023 kişilik. O da işte 2023'e atıfta bulunmak üzere 2023 koltuk yapılmış. Aşağıda devasa bir şey var. Park yeri var, otopark. Hani hiç sıkıntımız yok bundan sonra. 800 kişilik de otoparkımız var. Şuradan hemen dışarıya çıkalım. Açık alandan gördükten sonra, açık alana baktıktan sonra tekrar girelim ve salonları gezelim.